Bakalım ilk hücum kimden? Mücadele başlıyor ve ilk hücum Anadolu Efes'ten geliyor. Nick Johnson, Sam Dekker sırtı dönük oynuyor. Sam Dekker içeriği zorladı. Atışı başarılı. Perdeyi açan TurkTelekom oldu. Nick Johnson orada koridoru bulunca hemen çembere gitmek istedi. Faul geliyor Moerman'dan. Nick Johnson çizgide ilk atışı isabetli Nick Johnson'ın. Onu da hemen hatırlatalım. Mola dönüşünde. E, tabii erken gelen bir mola. İkinci atışı onda da başarılı. beş sıfırlık, düzeltiyorum dört sıfırlık bir seriyle başladı TurkTelekom Anadolu Efes karşısında.
Enerjiyi yukarı çekmesi lazım.
Can Korkmaz. Şimdi indirdi Samet Geyiğe. Samet içeride basketi buluyor. TurkTelekom da tam. Şimdi Sam Dekker çembere gitti hızlı bir şekilde Sam Dekker atışı başarılı. Doğuş Balbay uçtu oraya ama yine de parmakların ucundan top. Moerman'ın Buğrahan. İçeriye güzel pas. Moerman. Samet onu savunuyor. Moerman perdeyi açan isim oldu Anadolu Efes cephesinde. Buğrahan. Dunston'ın perdesi var. Şimdi Dunston çembere yöneldi. Dunston artık o kabustan biraz uyandı. Wiltshire geldi perdeye. Can Korkmaz. Şimdi üç sayılık atış. Can Korkmaz'dan isabetli el üstünden gönderdi Can Korkmaz.
Yani bugün
Brian Dunston sırtı dönük oynuyor. Dunston çıkarttı şimdi Doğuş Balbay. üç sayılık atış. Doğuş'tan cevap geldi. Sam Dekker.
önemli bir skor sıkıntısıyla Anadolu Efes Doğuş'un üçlüğü de önemli.
Şimdi üç sayılık atış. Samet Geyik'ten bir anda herkes alev almaya başladı. Şu anda Sahan, James Anderson. Şimdi o indirdi Dunston'a. Wiltshire'la eşleşti bu kez Dunston ve faul de geldi. Bir şekilde potayı da gördü orada Bryant Dunston. İlk atışı isabetli değil Bryant Dunston'ın. İkinci atışı onda isabeti buldu Bryant Dunston. Dunston, Sam Dekker geldi tepeye. Nick Johnson şimdi perdeden faydalandı. Atışı isabetli Nick Johnson da bugün mücadeleye hareketli, dinamik, iyi başlayan isimlerden bir tanesi.
Sağlıklı tercihler yaptığını görüyorsun. TurkTelekom takımının ilk beşi de çok iyi başladı oyuna.
Moerman kendi reboundunu aldı. Tekrar içeriği zorlamak istedi ve faul de geliyor. Moerman çizgide ilk atışı isabetli değil. İkinci atışı onda da isabeti bulamadı. Çizgide de Nick Johnson hızlı geldi. Nick Johnson faul geliyor.
Bakalım zihinsel olarak bunu ne kadar değiştirebilecekler.
Gözlemleniyor yorgunluk.
Anadolu Efes'in, Anadolu Efes'in bu maç yoğunluğu ve trafiği.
Şimdi Doğuş Balbay'dan Beaubois'ya.
İçerisine.
Beaubois üç sayılık atış isabetli değil. Doğuş orada uçtu adeta.
Oo.
Hücum reboundunu aldı. Sonrasında da yarım kalan işi tamamladı.
Evet ya bu işleri de
Şimdi Can Korkmaz çembere gitti. Çıkarttı dışarı Sam Dekker ekstra pas. üç sayılık atış köşeden isabetli değil. Michael Eric hücum reboundunu aldı. Can Korkmaz rahat bir şekilde bitirdi. Pot altında doğru zamanda doğru noktadaydı Can Korkmaz. Can Korkmaz karşısında şimdi James Anderson perdeden çıktı. Beaubois yine aynı noktadan üç sayılık atış denemeye devam etti ve bu kez isabeti buldu Beaubois. Can Korkmaz şimdi içeri indirdi. Michael Eric altında basketi buldu. Çok göstere göstere devrildi bu arada. Girdiğinden bu yana Beaubois. Nick Johnson, Sam Dekker çok rahat. O koridordan geçti, turnikeyi bıraktı. Sertaç'a baktı şöyle bir. Beaubois. Sertaç içeriği zorladı, basketi buldu. O da kendi adına perdeyi açtı. Şimdi Michael Eric perdede. Nick Johnson çembere gitti. İçeriği zorladı, basketi buluyor Nick Johnson. Ve ilk çeyrek sona eriyor. yirmi beş on beş. on sayılık bir farkla Türk Telekom'un üstünlüğü var ilk çeyrek sonucunda.
oyunu ne kadar değiştirebilecek? Yıldız oyuncu.
Michael Eric, Michael Eric içeriği zorladı, basketi buluyor. Bu arada Vasilije Micic tekrar oyuna giriyor. İkinci çeyrek itibarıyla. Bu arada Micic'in o performansındaki sıkıntı devam ediyor. Topu kaptırdı, akabinde de faul yapıyor Vasilije Micic.
Karar ne yönde olacak?
Evet, hakemler izlediler. Şimdi kararı verecekler. Ve sportmenlik dışı. Keza izleyelim biz de pozisyonu.
Evet, burada Nick Johnson'ın tamamen arı almayı başardı.
Yani bu arada kendini de sakatlayabilirmiş Vasilije Micic o sırada. Aslında omzu için çok ters bir pozisyon. O şekilde topu hamle yap
Ama bilinçli yapılan bir hamle değil tabii.
demedi. Shane Larkin. Moerman'ın perdesi var. Wiltjer kendini gösterdi. Yere düştü akabinde moerman. Şimdi boş kalınca üçlü gönderiyor moerman. Bench katkısı Anadolu Efes'in on bu arada. Ooo, alley-oop pası Nick Johnson'dan Michael Eric'e. Harika. Shane Larkin şimdi çembere gitti. Bir de mesaj var orada Michael Eric'ten. Öncesinde de düdük.
Eğer bu düdükten sonra bu turnikeye izin verse, düdük olduğu için pozisyonu bırakmış olsa Michael Eric, basket faulle sonuçlanacak. Dolayısıyla o düdükten sonra yapmış olduğu blok oyunun içinde.
Serbest atış çizgisinden
Yani Shane Larkin de kaçırdı. İki görevini fazlasıyla yapmış biri olarak kenarda şimdi. Vasilije Micic çembere gitti, blok geliyor Michael Eric'ten. Güzel pas Shane Larkin. Moerman'ı basket, bir de faul. Shane Larkin'den çok güzel bir asist geldi orada. Euroleague maçlarında son toplarda gördük Vasilije Micic'te ya da üçüncü çeyrek sonlarında yaptı böyle arka arkaya hataları.
sürekli üst üste hatalar yapabiliyor olması.
Baldwin içeriği zorladı. Çok yumuşak bitirdi Baldwin. üç sayılık atış Vasilije Micic isabetli değil. Rebound mücadelesinde hakem düdüğünü çaldı. Samet Geyik.
Dönüş adına bir yerde e, kendinde hep o krediyi görür. Bakalım Anadolu Efes'i ne kadar yıpratacak.
Evet. Vasilije Micic. Doğuş kendini gösterdi, top istedi orada. Vasilije Micic kendi oynamaya karar verdi. Yarattı, bu kez güzel bitiriyor Vasilije Micic. Vasilije Micic top hala kendisinde.
Kyle Wiltjer'ı istedi karşısına.
Şimdi birebir oynayacak Vasilije Micic. Çıkarttı, Doğuş Balbay'ı buldu köşede. Boşu Doğuş Balbay aynı noktadan bir üçlük daha gönderdi.
Kaptan sekiz sayı oldu. sekiz sayının ikisi üçlük.
ikide iki yayın gerisinden Doğuş Balbay zaten çok fazla kullandığında şahit olmuyoruz.
Evet.
Ve cevap Sam Decker'dan geldi çok gecikmeden.
Çok bir şekilde topu çembere yaklaştırmayı başardılar.
Vasilije Micic kendine pozisyon yarattı, atışı başarılı. Ya dediğim gibi Wiltjer çok Doğuş Balbay çıkarttı dışarı. James Anderson, Bryant Dunston, Vasilije Micic. Yine orta mesafeli atışı Vasilije Micic'in isabetli değil ama düdük var. Micic bir noktada da ritim yakalamaya başladı.
yirmi sekiz on dört sonrası.
Buğrahan ve Dunston şimdi karşısındalar. Samet Geyik orta mesafeli atışı el gösterdi. Bryant Dunston ama yeterli olmadı. Şimdi Nick Johnson. Wiltjer. James Anderson'la eşleştiği yerde top aldı. Atışı başarılı, bir de faul var. Wiltjer.
Evet.
Atışı da başarılı Wiltjer'ın.
Bakalım Shane Larkin bir daha oyuna girecek mi? Çünkü ayağında bir problem oluşmuş olabilir.
Evet.
Oo, James Anderson.
Oh, James Anderson topla buluşur buluşmaz üçlüyü gönderdi. Wiltjer. Şimdi atışı Wiltjer'ın bu kez isabetli değil ama düdük var yine. Pot altını, faulün geldiği pozisyon. Atışı biraz zor da olsa isabetli Wiltjer'ın. Gergin, stresli bu ifadesi Ergin Ataman'da. İkinci atışı da isabetli Wiltjer'ın. Beaubois perdeden çıktı. Sam Dekker karşısında bir kez daha Vasilije Micic şimdi.
Düdük geliyor. Micic ilk atışı isabetli oynuyor. Ve sekizincisi geldi Vasilije Micic'ten. Sonucum Nick Johnson'ın ellerinde top. Erten'in üstüne gitti Nick Johnson. Atışı başarılı. Faul de var. Nick Johnson.
Ee, hep bir şekilde doğru senaryo üretip cevap vermeyi de başardı oyuna. Falak yok.
Evet, Moerman. Erten'i buldu. Erten.
üç.
üç saniye, iki saniye. Şimdi Moerman son anda atışı isabetli değil, hiçbir şey değmedi. kırk altı otuz sekiz. İlk devreyi önde kapattı TurkTelekom. Anadolu Efes karşısında ikinci yarıda yeniden birlikte olacağız. Göremedi etrafını.
Zaman kaybetti. Evet.
Nick Johnson, Wiltjer boş kaldı tepeden. üç sayılık atış Wiltjer. üç sayılık basketle başlıyor ikinci devreye. Korkmaz karşısında şimdi perde geldi Brian Dunston'dan. Beaubois, Brian Dunston orta mesafeli atışı Dunston'dan isabetli. Bu tip boş sayıları kaçırma lüksü neredeyse yok şu an. Beaubois ayağı çizgide, atışı başarılı, düdük de var.
Gözükse de havada olan oyuncunun dengesini bozmaya yeterli olabiliyor zaman zaman. Leşmiş durumda. Özellikle birebir çembere gitmeye izin vermiyorlar ve çemberden uzak pozisyona itiyorlar.
Vasilije Micic omzu dayadı, sonrasında dayı bitirdi. Baldwin, Beaubois karşısındaydı. Baldwin, düdük geldi. Üçüncü sayısını kaydetti Baldwin. Çıkardı. Ve fark altı sayı Baldwin. Beaubois şimdi iyi pozisyon aldı. üç sayılık atış Beaubois'dan isabetli. Kendini boşta çok güzel kaçırdı orada. Buldu Nick Johnson. üç saniye, iki saniye. Nick Johnson geriye çekilerek atışı Nick Johnson'ın isabetli.
Uuu. Zor isabet. Vasilije Micic savunması. Oyuncu için o açı daha da zor aslında.
Evet. İçeriye gitti Vasilije Micic. Turnikesi başarılı. Neredeyse blok da gelecekti Michael Eric'ten. Johnson. Sam Dekker çıktı perdeden. James Anderson karşısındaydı. Wiltjer'e çok güzel bir pas. Wiltjer da o pasın hakkını veriyor. Yesinden.
Evet, yani sanki dört sayının altına düşürmemek üzere bir programlanmış bir TurkTelekom oyunu var derken basket faulünü
Vasilije Micic yüzünü tutuyor. Evet, basket geçerli. Faul de var Vasilije Micic'e. Evet, ciddi bir problemi yok Vasilije Micic'in. Bir kez daha izleyelim.
Oo, burada başına bir darbe var. Evet.
Evet.
Michael Eric'in eli. Evet, burada dirseği
Elde değil, dirseği, e, dirseğin içi.
ve devam ediyor Vasilije Micic.
Ve atışı da başarılı Vasilije Micic'in var. Üçeri sona ermesine Nick Johnson kaçırdı. İyi düşündü orada Bol ve Nick Johnson'ı. Şimdi beaubois, moerman pekine cevap aldı. Sonrasında bitirdi moerman.
Michael Eric'in de elleri olmayan oyuncular tabii ki. Oo, bu arada çok iyi arka kapı.
Kyle Wiltjer pot altında. Can Korkmaz karşısında beaubois çembere gitti. Pasını verdi Bryant Dunston.
İyi pas.
Smaçla bitiriyor. Harika asist beaubois.
Bunda farklı işler yapmaya çalışacak beaubois.
Can Korkmaz, Samet Geyik orta mesafeli atışı isabeti buldu Samet Geyik.
Samet.
Rebound'u geldi James Anderson'dan.
Beaubois'yı unuttular.
Moerman, beaubois çembere gitti. Dans ederek pot altına kadar uzandı ve basketi buldu beaubois. O da çift hanelere ulaştı. Kyle Wiltjer tempo arttı. Kyle Wiltjer'ın yine pot altında etkili basketi.
on dört sayı.
beş saniye hücum süresinin sona ermesine. James Anderson çembere gidiyor James Anderson.
Oo.
Az önce Beaubois'nın attığı adımlar rebound arka arkaya gelince şimdi geriye çekilerek atış süre dolarken isabetli bir hücum reboundu da akabinde blok düdük geldi.
Son üç pozisyon yapabilir ki zaman zaman bunu deniyor. Çünkü bugün TurkTelekom,
Efes'te o da şimdi oyunda.
evet. Şimdi moerman kenar.
Dönük oynuyor. Orayı işlemeye devam etti Wiltjer. İçeriği zorladı. Düdük geldi. İkinci atışı. Onda da yine isabeti buldu Kyle Wiltjer. beaubois. Sertaç perdeye gelmişti. Devrildi şimdi içeri. beaubois üç saniye, iki saniye geriye çekildi. beaubois atışı başarılı. Bir son saniye basketi gönderdi beaubois. altmış beş altmış iki son çeyreğe üç sayılık farkla gidiyoruz. Buğrahan. Doğuş Balbay. Çıkarttı Sertaç Şanlı orta mesafeli atışı isabetli. Buğrahan. üç sayılık atış Buğrahan'dan isabetli.
Oo.
Çok kritik bir üçlük geldi Anadolu Efes'ten. Ve TurkTelekom molası.
Pozisyon yaratmakta zorlanıyorlar. Hızlı hücum.
Buğrahan kaçırdı Wiltjer. Moerman'la eşleşti yine. Wiltjer o eşleşmeyi bu kez değerlendiremedi ama düdük de var.
Bir şekilde evet, çembere temas var zannedersem.
Yani basket geçerli. Buğrahan. Vasilije Micic. Vites artırdı, çembere gitti Vasilije Micic. Faul geldi Vasilije Micic'e.
İlk atışı Vasilije Micic'in isabetli değil. İkinci atışı Vasilije Micic'in bu kez isabeti buldu Micic. Micic, Sertaç'ın perdesi var. Bir kez daha faydalandı. Sertaç oynadı. Sertaç Şanlı içeriği zorladı. Basket.
Bir de faul var.
Faul de var. Gene itiraz etti Türk Telekom'lu basketbolcular.
Bu da Nick Johnson'ın dördüncü faulü oldu.
Evet. Evet, Nick Johnson bir hücum faul bekledi orada.
Evet, teması tam cepheden alacak pozisyona gelememiş. Burada Nick Johnson vücudunun bir kısmıyla teması alıyor.
Ve Sertaç çizgide atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi, hücum reboundu geldi Moerman'dan.
Oo.
Türk Telekom'da işler hiç yolunda gitmiyor.
Yango.
Anadolu Efes şimdi Nick Johnson içeriye çok güzel kat etti. Basketi buluyor Nick Johnson. on altı sayıyla oynuyor Nick Johnson bugün.
Johnson'ın unuttu Doğuş'u.
Orada harika bir koridor Doğuş Balbay iyi değerlendirdi.
Unuttu Doğuş'u. Yan Doğuş avladı.
Tek faul problemi de var. Nick Johnson'ı hatırlatalım. Wiltjer üçlüğü gönderdi. Kritik bir üçlük Wiltjer'dan. Ahan, Sertaç tepede. Doğuş Balbay çembere gitti. Doğuş Balbay kendi pozisyon yarattı. Atışı başarılı değil. Hücum reboundu. Brian Dunston blok geldi. Düdük var. Kaçırdı Anadolu Efes çizgiden ama artık kaçırma lüksü yok derken Dunston bir kez daha kaçırıyor. İkinci atışı isabeti buldu bu kez Brian Dunston. on sayı Anadolu Efes, sekiz sayı Türk Telekom. Şimdi Nick Johnson çembere yükseldi. Sertaç karşısına çıktı. Düdük de geldi. Ufak bir sakatlık geçiyor Sertaç Şanlı. Yüzüne bir darbe almış olabilir orada.
Nick Johnson direkt smaca gitti.
Oh.
Ama sol elini burada kullanıyor.
Evet. Boynuna, yani boğazına doğru gelmiş.
Derecesi de ciddi anlamda artmış durumda. Her teması yakalamak veya doğru yorumlamak da kolay olmuyor.
Bu arada gözünde bir kızarıklık var Sertaç'ın. İkinci atışı isabetli. Buğrahan. Beaubois. Baldwin bu kez faul yapan isim.
Baldwin bunu ikinci defa yapıyor. İlk de
Beaubois durum eşitledi. Şimdi
Buğrahan bir tek gelirse yani bir tek Buğrahan'ın eline kalacak hücumdaki.
Nick Johnson içeriği zorladı. Atışı başarılı.
Oo.
Wiltjer arasında bir mücadele vardı pot altının orada. Şimdi Buğrahan çemberden çıktı, topu aldı. üç sayılık atış. İsabetli Buğrahan.
Çok acayip isabetler Buğrahan'dan.
Wiltjer'ın perdesi var. Nick Johnson alley-oop pası. Michael Eric tamamlayamadı. Düdük var.
Sertaç faul.
Zaten faul problemine de erken gelince aslında çok fazla süre de almadı Michael Eric.
Evet. Bu maça gelene kadar
İlk atışı isabeti. Bu arada evet, gözünde e, problem var Sertaç'ın. Şu an kenarda Sertaç.
çok hafif de bir açılması var.
Evet.
Yani ucuz yırtmış diyebiliriz Sertaç için.
Michael Eric ikinci atışı isabeti buldu. James Anderson. Buğrahan üç sayılık atış Buğrahan'dan kısa kaldı. Hücum reboundu Beaubois'dan.
İpte yürüdü adeta beaubois çizgiye basmamak için.
ikide iki atmıştı beaubois. Yine ilk atışı isabetli Beaubois'nın. Nefes. Sonrasında faul atışı başarılı. Buğrahan, beaubois tek Doğuş kenarda. beaubois. Moerman tepede top istedi. beaubois dripling'te bir anda mekaniği bozulmuştu. Sonrasında da düdük geldi bu arada. Ee, TurkTelekom bench'i de çok sinirlendi, çok öfkelendi.
Kamar Baldwin. Bakarsan e, hani verilen temaslarla beraber bu pozisyon biraz, evet, sabıkası var ve ooo, beaubois kaçırdı.
O anlamda. Yani Anadolu Efes'te. Moerman sırtı dönük, Nick Johnson arkasında. Moerman içeriye güzel pas. Bryant Dunston içeriye zorladı. Basket bir de faul Bryant Dunston'dan. Çok kritik. yirmi dört saniye süresi sona ererken.
Bütün maç kendine gelemedi Moerman. Enerjisi düşük. Kyle Wiltjer onu yedi bitirdi adeta maçta ama verdiği reaksiyonu, Dunston'a yaptık, Dunston'a asist yaptıktan sonra verdiği reaksiyona bak. Bu bütün maçın e,
İşte diye aykırmış orada.
çünkü hiç kuramadı. Çok rahat Buğrahan'ın
Nick Johnson seksen dört yetmiş sekiz çok kritik hücum Türk Telekom'dan. Nick Johnson kendine pozisyon yarattı. Atışı başarılı değil. Rebound mücadelesinde topu Buğrahan'da kaldı.
oldu diyebiliriz. Çünkü çok istediler. Çok mücadele ettiler.
Moerman üç sayılık atış Moerman'dan. İsabetli değil, Wiltjer aldı savunma reboundunu. Doğuş Balbay neredeyse araya girecekti. Nick Johnson, Wiltjer pekine cevap aldı. Şimdi pasını verdi Sam Dekker. üç sayılık atış Sam Decker'dan isabetli.
Oo!
El üstünden gönderdi üçlüyü Sam Dekker.
Hala bitmedi dedi Sam Decker'ın bu üçlü.
Umut ışığını yaktı.
Bakalım
Neredeyse olacaktı. Şimdi düdük geldi.
sakatlığı sonrası Nick Johnson, Can Korkmaz, e, TurkTelekom adına.
İlk atış isabetli değildi. İkincisi de kaçtı.
Oo!
Sam Dekker rebound aldı.
Bakalım faul yapacak mı Anadolu Efes?
Baldwin. Baldwin faul geldi şimdi.
üç atış.
üç atış olacak, inanılmaz.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Çok büyük hata Anadolu Efes cephesinden son bölümde. Çok kritik üç atışı izleyeceğiz şimdi. Buğrahan faul yaptı. Yani James Anderson ikinci atışı isabeti buldu yine. dört nokta üçüncü ve son atışı.
Baldwin atışı isabetli. İnanılmaz, seksen dört seksen dörde getirdi durumu.
Çok acayip bir son. altı sıfırlık seri.
Buğrahan James Anderson'a baktı. Şimdi Beaubois'yı buldu. Beaubois çembere gitti. Beaubois'nın atışı isabetli.
Oo!
Beaubois son saniyede devreye girdi. Basketi buluyor seksen altı seksen dört.
Çok acayip işler oluyor Ali. Baba o kadar tempolu geldi ki.
Yani
Yani hiç akışı bir değiştirmedi. Bu da zaten süre de kısıtlı. Orada akışı kesmesi mümkün değil. Direkt Michael Eric'in üzerine.
Michael Eric'in orada bir adımı var. O adımı attıktan sonra bir daha manevra yapamadı.
Evet, o
Can Korkmaz şimdi Wiltjer buldu. Wiltjer üç sayılık atış Wiltjer'dan galibiyet için isabetli değil. Ve Anadolu Efes mücadeleyi kazanmayı başardı ama muazzam bir maç sonu izledik Tufan.
çok acayip bir maç izledik gerçekten. Yani seksen dört yetmiş sekizde pes etmedi TurkTelekom. Son topa kadar getirdi. Son topta da Kyle Wiltjer fake üzeri boş attı. Yani kazanabilirdi.
Anadolu Efes, biz de artık yayınımızın sonuna geliyoruz. Ben Ali Kırçıl, Tufan Ersöz'le birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikteydik. Emeği geçen tüm arkadaşlarım adına herkese iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.